Mansur Yavaş'ın on iki Haziran seçimlerinde M H P'nin Ankara Milletvekili adayı olmasına kesin gözüyle bakılıyordu. Ancak Yavaş, Balyoz sanığı Engin Alan'ın aday gösterilmesi halinde kendisinin milletvekili adayı olmayacağını belirtmişti. Nitekim Engin Alan'ın adaylık başvurusunun ardından kendisi müracaat etmeyerek listelere girmedi. Öncesinde M Y K üyesi olarak Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye konuyla alakalı mektup yazdı. Yavaş mektubunda yaklaşan seçimler konusunda Devlet Bahçeli'ye bir takım uyarılarda bulundu. Milliyetçi Hareket Partisi'nin referandumdaki tutumu yüzünden C H P ile özdeş parti algısının oluştuğunu anlattı. Mansur Yavaş, Bahçeli'ye hitaben yazdığı mektupta şu satırlara yer verdi. Ülkücü harekete yabancı dar bir kadronun elinden çıkan politikalarla C H P ile özdeş parti suçlamalarına çanak tutan bir anlayış sergilenmiştir.
Hiçbir zaman ben davasını, partisini satacak bir insan değilim.
Mansur Yavaş mektupta muhafazakar seçmenle parti arasında yaşanan güven problemine de dikkat çekti. Maneviyattan uzaklaşmanın partisini C H P'den farksız hale getireceğine işaret etti. İçinde maneviyatı barındırmayan bir milliyetçiliğin halk tarafından C H P ile aynı kategoride değerlendirildiğini fark edemeyen bir siyaset tarzıyla bu hareketi iktidara taşıyamayız.
Mansur Yavaş hiçbir yere gitmiyor. Milliyetçi Hareket Partisi içerisinde siyasetine aynen devam edecek.
Yavaş'ın eleştirileri bununla da bitmedi. Balyoz davası sanığı emekli Korgeneral Engin Alan'ın M H P'den aday gösterilecek olmasına da sert tepki gösterdi. Cuntacı oluşumlarda yer aldığı iddiasıyla hakkında davaların devam ettiği isimlerin ön plana çıkarılması kamuoyunda ciddi kuşkular uyandırmıştır. Peki on dokuz Aralık günü C H P'ye katılan Mansur Yavaş, Mehmet Haberal, Mustafa Balbay, Sinan Aygün gibi isimler için nasıl bir tepki gösterecek? Mansur Yavaş, Sayın Genel Başkanım şeklinde başladığı satırlarına yine aynı hitapla başlayarak son veriyordu. Seçmende oluşan C H P'lileşme algısına giderecek ülkücülüğe, özgün siyaset anlayışına tekrar kavuşulmasını ümit ediyorum.